Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıda görseli verilen levhaların ne anlama geldiklerini yazınız. Levha mecburi yaya yolu levhasıdır. Bu levha yayaların yürümeleri için zorunlu olarak kullanmaları gereken yolu belirtir. İkinci levha yaya geçidi levhasıdır. Bu levha yayaların yolu kontrol ederek karşıya geçebileceği anlamına gelir. Üçüncü levha ışıklı işaret cihazı levhasıdır. Bu levha araçlar için 3, yayalar için 2 renklidir. Yeşil geç, kırmızı dur anlamı taşır. Sarı renk ise sürücüler için hazırlan anlamındadır. 2. Aşağıda isimleri verilen trafik levhalarını çiziniz. Okul geçidi. Evet, okul geçidi levhası budur. Bisiklet giremez. Bisiklet giremez levhası budur. Yaya giremez. Yaya giremez levhası da budur. Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Okul yolunda güvenliğinizi sağlamak için uymanız gereken trafik kuralları nelerdir yazınız. Cadde ve sokaklarda yürürken güvenliğimiz için kaldırımları kullanırız. Kaldırımın yola uzak tarafından yürürüz. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini, okul geçidini ve trafik ışığının bulunduğu güvenli geçiş yerlerini kullanırız. Trafik ışıklarının bulunduğu yerlerde karşıdan karşıya geçerken yayalar için yeşil ışığın yanmasını bekleriz. Araç içinde yolculuk ederken arka koltukta oturur ve emniyet kemerini takarız. Yolculuk sırasında elimizi, kolumuzu ve başımızı dışarı çıkarmayız. 2. Aşağıdaki cümlelerde doğru olan davranışların yanındaki çiçeği boyayınız. Karşıdan karşıya geçerken okul geçidini, yaya geçidini veya üst geçidi kullanmalıyız. Bu ifade doğru olduğu için bunu boyayalım. Trafik işaret ve levhalarının anlamlarını bilmeliyiz. Bu ifade de doğrudur. Bunu da boyayalım. Duran araçların arasından geçebiliriz. Evet, bu yanlıştır. Duran araçların arasından geçmemeliyiz. Trafikte gördüğümüz trafik işaret ve levhalarının anlamlarına uygun hareket etmeliyiz. Bu ifade doğrudur. Boyayalım. Yaya geçidinden koşarak geçmeliyiz. Hayır, bu ifade yanlıştır. Yaya geçidinden koşarak değil, hızlı adımlarla geçmeliyiz. Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıda verilen durumların hangi kazalara yol açabileceğini yazarak cümleleri tamamlayınız. Ocağın düğmeleri ile oynarsak ocak yanabilir, ocakta bulunan tencere ve tavalardaki yemekler yanabilir, evde yangın çıkabilir. Çalışır durumdaki ütüyü ütü masasında unutursak ütü masası tutuşup evde yangın çıkabilir. Çalışan çamaşır makinesinin kapağını açmaya çalışırsak makine bozulabilir, elektrik çarpabilir.
Elimiz ıslakken saç kurutma makinesini çalıştırırsak elektrik çarpabilir. 2. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Resimlerde verilen durumların ne tür kazalara sebep olabileceğini yazınız. Evde top oynarsak bazı eşyalar kırılabilir. Ocakta unutulan çaydanlık yangına sebep olabilir. Orada koşarken arkadaşımıza çarpıp yaralanmasına sebep olabiliriz. Akıntıya kapılıp boğulabiliriz. İlaçlar sağlığımız için tehlikeli olabilir. Salıncakta sallanan arkadaşımızın önünden geçmemeliyiz. Yaralanmamıza neden olabilir. 3. Aşağıdaki resimlerde verilen çocukların yanlış davranışları nelerdir? Bu davranışlar niçin tehlikelidir? Yazınız. Koridorda top oynamak tehlikelidir. Camların kırılmasına neden olabiliriz. Prizlere dokunmak tehlikelidir. Elektrik çarpabilir. Evde top oynamak tehlikelidir. Bazı eşyaların kırılmasına neden olabilir. Yanan mumla oynamak tehlikelidir. Yangın çıkmasına sebep olabilir. Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıda verilen durumlarla karşılaşırsanız neler yaparsınız? Yazınız. Hemen yardımına koşarım. Kalkmasına yardım ederim. Yaralanmışsa nöbetçi öğretmene haber veririm. Evde yangın çıktı. Temiz ve ıslak bir bezle ağzımı ve burnumu kapatırım. Bir an önce evden dışarı çıkarım. 2. Aşağıda verilen acil durum bilgi kartında boş bırakılan yerleri kendinize göre doldurunuz. Acil durum bilgi kartına herkes kendi bilgilerini yazmalıdır. Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıda verilen ifadeler doğru davranışı belirtiyorsa evet butonuna, yanlış davranışı belirtiyorsa hayır butonuna gidiniz. Ulaştığınız çıkış noktasındaki gülen yüzü boyayınız. Kaybolduğumuzda çevremizde bulunan güvenilir kişilerden yardım istemeliyiz. Bu doğru olduğu için buradan ilerleyelim. Aile büyüklerimizin telefon numaralarını öğrenmeliyiz. Evet, bu da doğru olduğu için bakın buradaki gülen yüzü boyayalım. 2. Aşağıdaki cümlelerde doğru olan davranışların yanındaki çiçeği boyayınız. Güvenliğimizi tehdit eden kişilerin yanından uzaklaşmalıyız. Bu ifade doğrudur. Buradaki çiçeği boyayalım. Tanımadığımız kişilerin verdiği çikolatayı yiyebiliriz. Hayır. Bu yanlıştır. Tanımadığımız kişilerin çikolatasını yememeliyiz. Tehlikeli bir durumla karşılaştığımızda bağırarak yardım istemeliyiz. Evet, bu doğrudur. Bunu da boyayalım. Güvenlik görevlileri yardım alabileceğimiz kişilerdendir. Evet, bu da doğru olduğu için boyayalım. Öğrendiklerimizi uygulayalım. 1. Aşağıda verilen durumlarla karşılaşırsanız ne yapmalısınız? Noktalı yerlere yazınız. Evinizin bahçesinde arkadaşlarınızla oyun oynuyorsunuz. Arkadaşınız size şöyle söylüyor. Annelerimize haber vermeden binanın dışında top oynayalım. Arkadaşıma bunun doğru olmadığını söylerim. Önce annelerimize haber vermenin gerektiğini söylerim. 2. Güvenliğinizi tehdit eden bir durumla karşılaştığınızda aşağıdakilerden hangilerini yapmanız doğru olur? Uygun ifadelerin altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Ailemize haber vermek. Evet, bu uygun bir davranıştır. Bunu işaretleyelim.
Bağırarak çevrede bulunan kişilerden yardım istemek. Evet, bu da uygun bir davranıştır. Kimseye söylememek. Hayır, bu uygun bir davranış değildir. Kaçarak uzaklaşmak. Evet, bu da uygun bir davranıştır. Güvenliğimizi tehdit eden kişinin söylediklerini yapmak. Bu doğru bir davranış değildir. Güvenlik görevlilerinden yardım istemek. Bu da uygun bir davranıştır. 3. Aşağıdaki çocukların söylediği tehlikeli durumları inceleyiniz. Bu tehlikeli durumlarla karşılaşırsanız nasıl davranmanız gerektiğini çözüm kutularındaki noktalı yerlere yazınız. Okuldaki bazı öğrenciler benden zorla para istedi. Aileme ve öğretmenime haber veririm. Evimin bahçesinde oynarken tanımadığım bir kişi bana çikolata vermek istedi. Çözüm: tanımadığım kişilerin ikramlarını kabul etmem. Okuldan eve giderken yanımda bir araç durdu ve beni evime götürebileceğini söyledi. Çözüm: tanımadığım kişilerin araçlarına binmem. Arkadaşım oyun sırasında kendi koyduğu kurallara uymam konusunda bana baskı uyguluyor. Çözüm: aileme ve öğretmenime söylerim. Bu arkadaşımla bir daha oyun oynamam. Öğrendiklerimizi uygulayalım. Aşağıdaki resimlerde verilen davranışlar doğru ise D harfini, yanlış ise Y harfini boyayınız. Y harfini boyadığınız resimlerdeki yanlış davranışların neler olduğunu yazınız. Kaydıraktan yukarı doğru çıkmamalıyız. Bu davranış yanlıştır. Evet, patenle kayarken kask ve dizlik kullanmalıyız. Bu davranış yanlıştır. Salıncakta hızlı sallanmamalıyız. Bu davranış doğrudur. Bisiklet kullanırken kask, dizlik, dirseklik kullanmalıyız. Bu davranış da doğrudur. Ünitemizde neler öğrendik? A. Aşağıdaki cümlelerde doğru bilgi içerenlerin yanındaki boşluğa D, yanlış bilgi içerenlerin yanındaki boşluğa da Y yazınız. 1. Taşıtların arasından geçmek tehlikelidir. Bu ifade doğrudur. 2. Akran baskısı ile karşılaşırsak bu durumu büyüklerimize anlatmalıyız. Bu ifade de doğrudur. 3. Evdeki elektrikli aletleri tek başımıza kullanabiliriz. Bu ifade yanlıştır. 4. Çevrede bulunan dere, ırmak, göl gibi su kaynaklarına girersek boğulabiliriz. Evet, bu ifade doğrudur. 5. Okulda arkadaşımızın düştüğünü görürsek hiçbir şey yapmadan sınıfımıza gitmeliyiz. Hayır, bu ifade yanlıştır. Arkadaşımızın yardımına koşmalıyız. B. Aşağıdaki noktalı yerlere kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız. 1. Anne ve babamızın telefon numaralarını ezberlemeliyiz. Buraya telefon yazalım. 2. Güvenliğimizin tehlikede olduğu durumlarda bağırarak çevremizdekilerden yardım istemeliyiz. Buraya yardım yazalım. 3. Evde veya okulda bozuk priz ve elektrik düğmesi varsa bunları tamir ettirmeliyiz. Evet, buraya da elektrik yazalım. 4. Paten, kaykay gibi araçları kullanırken kask, Dizlik ve dirseklik takmalıyız. 5. Karşıdan karşıya geçerken güvenli yerleri kullanmalıyız. Buraya da güvenli yazalım. Bu şekilde doldurmuş olduk. C. Aşağıda verilen çoktan seçmeli sorularda doğru olan seçeneği işaretleyiniz. 1. Aşağıdakilerden hangisi trafik levhası değildir? Evet, C şıkkı trafik levhası değildir. Bu eczane levhasıdır. 2. Neden? Ayşe yanan bir mumu elinde tutarak evde geziniyor. Aşağıdakilerden hangisi sonuç kutusuna yazılabilecek bir ifadedir? A şıkkı yangın çıkabilir. B şıkkı zehirlenebiliriz. C şıkkı eli kesilebilir. Evet. Sonuç kutusuna yangın çıkabilir yazılmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 3. Parkta oyun oynayan Merve aşağıdakilerden hangisini yaparsa doğru davranmış olur? A şıkkı salıncakta çok hızlı sallanırsa, B şıkkı kaydırağa ters yönden çıkarsa, C şıkkı parktaki oyuncakları kullanmak için sıraya girerse. Evet, Merve oyuncakları kullanmak için sıraya girerse doğru davranmış olur. Salıncakta hızlı sallanırsa ve kaydırağa ters yönden çıkarsa doğru davranmış olmaz. 4. Efe, tanımadığınız biri sizi takip ediyor. Efe'nin söylediği durumla karşılaşırsanız aşağıdakilerden hangisini yapmanız doğru olmaz? A şıkkı güvenlik görevlilerinden yardım istemek. Bu doğru olur. B şıkkı tanımadığınız kişi ile konuşmak. Bu doğru olmaz. C şıkkı bağırarak çevredekilere haber vermek. Bu da doğru olur. Evet, doğru cevap B şıkkıdır. 5. Resme göre trafik ışıklarının rengi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Resimde yayalar yürüyor, araçlar ise duruyor. Dolayısıyla araçlara kırmızı, yayalara yeşil yanmış demektir. Doğru cevap B şıkkıdır. 6. Aşağıdakilerden hangisi kazalara neden olabilecek davranışlardan değildir? A şıkkı su kaynağının yakınında oyun oynamak. B şıkkı sınıf içinde top oynamak. C şıkkı merdivenlerin sağından inip çıkmak. Evet, merdivenlerin sağından inip çıkmak kazalara neden olabilecek davranışlardan değildir. Su kaynağının yakınında oyun oynamak ve sınıf içinde top oynamak kazalara neden olabilir. 7. Aşağıdaki davranışlardan hangileri kazalara neden olur? Yanıcı ve kesici maddelerle oynamak. Evet, bu kazalara neden olur. Islak elle prizlere dokunmak, bu da kazalara neden olur. Çalışan elektrikli aletlerle oynamak, bu da kazalara neden olur. Üçü de kazalara neden olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Ç. Güvenli hayat ünitesinde öğrendiğiniz kavramların harfleri aşağıdaki trenlerin vagonlarında karışık olarak verilmiştir. Kavramların neler olduğunu bularak noktalı yerlere yazınız. Evet, yangın, kask, kaza, dizlik, trafik, güvenlik, önlem ve acil.